Ben 2010 Ağustos'unda geldim Kahramanmaraş'a. Gelirken de büyük bir laf ettim. Ben Kahramanmaraş'a gideceğim ve dünyaya ben buradayım diyeceğim diye. Ama bunu derken ne dekan olarak dekan olacağım aklımdan geçti, ne de rektör olacağım. Demek ki büyük bir laf ettik. O da tuttu, dua yerine mi geçti? Ama şunu söyleyeyim, Kahramanmaraş'a geldim geleli geceli gündüzlü çalışıyorum. İlla da rektör olayım diye yola çıkmadım. Hayırlısı dedim, oldum. Biliyorum, saygı duyuyorum, kimse alınmasın. Sanayicilerimizin epeysi de başka bir hocamızı destekledi. Buna da saygı duyuyorum. Benim ağzımdan duyun diye söylüyorum. Hiç kimseye kırgınlığım yok, dargınlığım yok. Görüşlerinize, desteklerinize saygı duyuyorum. İnşallah benim seçilmemi sonradan takdir edersiniz. Onu da zaman gösterecek diyorum. Bu kadar da açık sözlüyüm. Teknokent'i ya da üniversitenin durumunu Sayın Ticaret Odası Başkanımız Kemal Bey çok güzel özetledi. Onun üzerinde fazla konuşmaya gerek yok. Teknokent'e gelmenizi, şirket kurmanızı, bir şeyler üretmenizi tavsiye ederiz. Ki birikimli hocalarımızdan da inşallah istifade edersiniz. Artık hocalarımız da kapalı kapılar arkasında oturmayacak. YÖK yeni bir sistem geliştirdi. Kim ne kadar bir proje üretirse, kim ne kadar patent ya da ürüne yönelik çalışma yaparsa o kadar performans alacak. Dolayısıyla artık hocalar da eskisi gibi olmayacak, dışarı çıkma eğilimindedir. Yeter ki sizler de hocalarımıza bir şeyler sormaya gayret edin ki tavsiyemiz hocalarımıza öğrencilerinizi de alın, sanayiye açılın, ilgili ilgisiz alan diye düşünmeyin. Öğrenciler sanayiyi, fabrikayı görsün, düşünme dağarcıkları genişlesin diye hep tavsiye ediyoruz. Evet, sanayicilerle işbirliğimizi iyi geliştirmek için ÜSKİM'in başına mühendis kökenli çalışkan bir arkadaşımızı, Doçent Doktor Mahir Güneş Bey'i getirdik. Ondan edeceğiz diye düşünüyorum. Teknokent'in üzerinde durmuyorum. Kemal Bey çok güzel özetledi. Ki Teknokent'le ilgili eksik kalan belki bir kısmı diyeceğimdir. Önümüzdeki aylarda inşallah 6000 metre kare kapalı alana sahip Teknokent binasının temeli atılacaktır. Şu anda emanet geçici bir yerde 21 Ar-Ge şirketiyle hizmet veriyor. Ama asıl yerine inşallah yakın zamanda 2015 yılı içerisinde en azından binanın büyük kısmı tamamlanmış olur.
Hastaneye değinmek isterim. Milletin beklediği hizmet alanı olarak gördüğü yer haklıdır. Tam istenilen seviyede olmasa da oraya da yine Kemal Bey çok güzel övünç kaynağı olarak bahsetti. Ünvanını da söyleyeceğiz. Yardımcı doçent doktor Mahmut Tokur Bey'i getirdik. Çalışkan, zeki, üretken, kafasında bir projesi olan bir arkadaştır. Kahrını çok çektik. Zekilerin kahrını çekmek zor. Rahmetli anam babam da benim kahrımı zor çekti. Zorla beni okula gönderdiler. Baba zoruyla okuyan biriyim. Geldiğim yer rektörlük. Mahmut Bey de üniversiteden geldim geleli kaçmak ister, zor tuttum. Ama tabii ileride ben rektör olacağım, seni başhekim yapacağım diye söz vermedim ve öyle de düşünmedim. Şimdi biraz sonra icatlarından bahsedecek. Bu görevi de kendisine zorla kabul ettirdik. Bizim zeki, çalışkan projesi olan mesai kavramı olmayan insanlara ihtiyaç var. Biz şahsen kendim çiftçiyiz. Çiftçi aileden geliriz. Rahmetli babam bizi işçilerden çok çalıştırırdı. Ailenin en küçüğü bendim. Ben abilerimin ve ablalarımın duygularına tercüman olmak için ara sıra babama isyan ederdim. Rusya esir kampında bile bir insan bu kadar çalıştırılmaz diye. Ama şimdi tabii düşünüyorum, iyi ki de çalıştırmış. Şu anda memur mantığıyla çalışanlarla uyum sağlayamıyorum, sabrediyorum. Zor. Memur mantığıyla ya da memur maaşıyla hiçbir şey yapılmaz. Mahmut Bey'de o yok. Mahit Bey'de o yok. İnşallah bir şeyler üreteceğiz. Birlikte çalışacağız. Hastaneyle ilgili çok az yarım kalan işlerimiz var. Nisan ayı içerisinde inşallah tamamlanır. Bir taraftan da personelin eğitimini yapıyoruz. Gerek sekreterler, hemşireler olsun, yardımcı personeller olsun, onlara tatlı dilli, güler yüzlü hizmet etmeleri için elimizden geleni yapıyoruz. Ama insan denen bir faktörle çalışıyoruz. İnsanla uğraşmak gerçekten zor. Özel sektör değiliz. Özel sektör hemen yarın kapıya koyar ama devlette yok. Biz toplam 6 kişinin çıkardık göreve geldiğimde ama medyada üstümüze geldiler. Teşekkür ederim. Medyada o üstümüze gelen arkadaşlar da sonra ikna oldular. İzah ettik. Konuşmuyoruz neden çıkarıldığını ama vardı bir sebepleri ki çıkardık. 40 kişi değil, çıkan 6 kişidir. Onu da çıkarmak zorundaydık.
Hastanede VIP odaları arttırılıyor, özel odalar arttırılıyor. Kaliteli hizmet vermek için elimizden geleni yapıyoruz. Personel sayısı artıyor vesaire. Sağ olsun Mahmut Bey'in önderliğinde bu işler devam edip gidiyor. Evet, üniversitede bizim misyonumuz sadece eğitim, öğretim vermek değil, sanayicilerle de işbirliği yapmak, bir araya gelmek, görüş alışverişinde bulunmak. Ki onu belki de üniversite tarihinde ilk defa biz sanayicilerimizi gelenler geldiği kadarıyla üniversitemize davet edip bir yemekle buluştuk ve orada da şu espriyi yaptık. Rahat olun, sizden bir şey istemeyeceğiz. Sadece yemek yiyip sohbet edeceğiz diye. Bugün de bir şey istemiyoruz ama sağ olsun Kemal Bey farkında olmadı. Belki biz her şeye hazırız dedi. Ne isterseniz veririz dedi. İnşallah sizler de aynı şeyi aklınızdan geçirmişsinizdir. Bu bir oldu, iki oldu, üçüncüye istemeye başlarım. Bir dahaki gelişimde hazırlıklı geleceğim. Ona göre siz de tedbirli olun derim. Evet. Mahmut Bey'in icat çıkaran çocuk olarak Mahmut Bey'in yaptığı gibi seçim kitapçığında şöyle bir şey de yazmıştım ben. Biyomedikal Araştırma Merkezi kuracağım diye söz verdim. Burada da o sözü söylüyorum ki bağlayıcılık olsun. O bağlayıcılık beni zorlasın ki bir şeyler yapalım diye. Biyomedikal Araştırma Merkezi'ni inşallah kuracağız. Oradan size Kahramanmaraş'a belki yeni yeni ufuklar açacak yeni modeller, yeni icatlar fikri belki üretiriz. Sizlerle paylaşırız. Sizler de artık fabrikalarınızda bunu üretmeye başlarsınız. Bunu da burada söylemiş olalım. Mahmut Bey zaten kısmen bu işleri yaptı. İnşallah üniversite sanayi el ele vererek el birliğiyle üniversitemizi, şehrimizi, ülkemizi dünyada olması gereken yere getireceğiz. Ben sözümü fazla uzatmak istemiyorum. Üniversiteden Mahmut Bey ve Hüseyin Bey de konuşacaklar. Zaten Kemal Bey de epey de bahsetti. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.